Cüneyt Özdemir, Dilek Gürbüz, Ayça Güneri ve Cem Tarık Yüksel, sizi meydan okuyorum. yirmi dört saat içinde bir kova buzlu suyu başınızdan dökün ya da A L S nokta org nokta T R'ye bağış yapın. Merhaba, ben Gökhan Işık. on beş yaşında annemi A L S hastalığından kaybettim ve yirmi beş yaşımdayken bana da A L S teşhisi konuldu. Bu hastalığın hem hasta yakını, hem de hasta için ne kadar zor olduğunu en iyi bilenlerdenim. A L S hastalığında vücuttaki kasların neredeyse tamamı işlevini yitiriyor ama beynin çalışması etkilenmiyor. Normal şartlarda bir A L S hastası, hastalığın başladığından itibaren dört sene içinde hayatını kaybediyor. Fakat iyi bir bakım ve iyi cihazlarla yaşam süresi artıyor ve hayattan keyif almaları sağlanabiliyor. Bunların hepsi ciddi miktarda maliyet gerektiriyor. A L S hastalarının hayatlarını kolaylaştırmak sizin elinizde. A L S Ice Bucket Challenge projesi bunun için iyi bir şans. Lütfen Türkiye'de tek A L S derneği olan A L S nokta org nokta T R'ye bağış yapın ve ihtiyacı olan A L S hastalarının hayatlarına değer katın.